Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün etli pirinç pilavı yapacağım. Önce tavuğumu haşlayacağım. Bir göğsüm var burada. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık tuz atacağım üstüne. Ben bunu haşlamaya bırakıyorum. Şimdi pirincimi ıslatıyorum. dört bardak pirincimi yıkadım. Ilık su ekledim. Biraz tuz ekleyelim. Bu on beş dakika bekleteceğim bunu. Ben on beş dakika pirincimi suda beklettim. Şimdi kavuracağım. Yağımı ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle dört beş dakika pirincimi kavuracağım. Pirincim böyle yeterlidir. beş altı dakika böyle kavurdum. dört bardak pirinci var. altı bardak e, su ekleyeceğim. Tavuk suyum vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Salata yaptım yanında. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.